Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Gametoons'un yayınladığı bir oyunu göstereceğim size Roblox'ta. Roblox normalde banlandı. Yani erişim engeli geldi. İşte müstehcen içerik olduğu için, öyle bir iddia ortaya atıldığı için ben başka bir şeyden dolayı oynayabiliyorum. Onu da söylemeyeceğim. Yani şeyde de olmuştu bu sonuçta. Erişim engeli daha öncesinde, daha önceki yıllarda Minecraft için de olmuştu. O da şey için olmuştu. Herobrine diye bir karakter varmış. O işte çocukları olumsuz etkilediği için e, Minecraft Minecraft'ı engele getirmiş. Minecraft yapımcısı da tamam demiş. Bu biz banlandık. Bu oyun banlandı. Şu Herobrine'i kaldıralım, öyle onaylamışlar ve öyle oyun sunulmuş tekrar. Yani erişim engeli öyle kaldırılmış. Roblox'ta da büyük ihtimal böyle bir şey olacak. Bu müstehcen içerikler kaldır ya kaldırılacak ya da müstehcenlik yapan oyuncular banlanacak ya da Roblox'tan tamamen o oyuncular uzaklaştırılacak. Yani iki üç seçeneği var. Ya öyle olacak ya dediğim gibi böyle olacak. üç seçenekli. Yani ben bunda uydurmuyorum. Yalan söylemiyorum. Bence böyle bir şey olabilir. Olur demiyorum, olabilir diyorum. Yani kesin bir net konuşmuyorum. Bu arada takılıyor ya. Niye takılıyor onu anlamadım. Aa bu ara aa çok ilginç. Rainbow Friends'e benziyor bu arada bu oyun. Ona çok benzettim ben. Eğer siz de bu oyunu oynuyorsanız, yani böyle Gametoons'un yayınladığı oyunu oynuyorsanız bu oyunu Rainbow Friends'e benzediğini anlayabilirsiniz. Bu arada ben İç giyim kos şeyi yapmıştım. Kıyafeti yapmıştım. Rowdy Rap Boys yapmıştım. Onu giyiyorum şu an. Normalde bunu yayınlamak için Robux vermeniz gerekiyor. Ama ben Robux'suz yapmışım. Robux yatırmadan, yani vermeden bu kıyafeti almışım. O da beni şaşırttı. Bu arada diğer oyuncular nereye gitti? He, anladım. Buradan küp toplayacağız. Aynı şey gibi işte. Rainbow Friends'teki gibi. Chapter birdeki gibi. Chapter ikide de Cyan vardı ya. Cyan'li sarı vardı ya. Aynı ona benziyor. Bir de şeye benziyor. Project Playtime'a benziyor. Boxy Boo, Huggy Wuggy, Mommy Long Legs var ya. O üçlüye de ben gönderme yapmışlar. Aynı benziyor. Aa, buraya gizlem var. O ilginç. Ve aşağı inemem. Aşağı inmeyeceğim. Bulunan küp topla. Bulunan küp kovaları. Nasıl lan? Hasikome, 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 hasikome. Kaç, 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 kaç. Tövbe estağfurullah, kaç. Tövbe. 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 Az daha beni yakalıyordu. Son anda kaçtım. He, ne oldu? Yukarıya çıkamıyor musun? Hey. Kurt kafa. Bu da Five Nights Freddy oyununa benziyor. Five Nights Freddy'ye benziyor. Oradaki şeye benziyor. Tick karakterine benziyor. Oynamadım daha önce ama biliyorum. Oynamasam da biliyorum karakterleri. Bu arada nereye gitti lan o? Umarım uzağa gitmiştir. Bu arada gözükmüyor. Nerede lan bu? Aşağı mı iniyorum, <laughs> yukarıya mı çıkıyorum belli değil. Oo, orada, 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 orada. Hayatta inmem ben aşağı. Hayatta inmem. Jumpscare almak istemiyorum. Bak hala orada dolaşıyor. Bu da turuncuya benzemiş. Rainbow Friends'teki turuncuya. Sadece koşarken şey yapmıyor. Alev.